Herkese merhaba. Bir video hazırlayacağım. Nasıl hazırlayacağım bilmiyorum. İlk defa hazırlıyorum. Ben depremzede değilim. Depremzede olduğum için bu çadırda kalmıyorum. Bu çadırda şiddetten kaçtığım için kalıyorum. Benim 1,5-2 sene önce başıma bir olay geldi. Bu olayı da burada söylemeye utanıyorum. Yani ne olduğunu. Ben bu konuda 1,5-2 sene önce savcılığa çıkıp şikayette bulundum. Başıma gelen olay yüzünden şikayette bulundum. Fakat karakolda ve savcılıkta delil yetersizliğinden dosyanın kapatıldığını öğrendim. Dosya kapatılmış, delil yetersizliğinden değil, delil karaltıldığı için, yani delili yok ettikleri için dosya kapatıldı. Bu olayı benim başıma getiren insan da Sedat Peker, benim eski eşimin arkadaşı.
Anne.
Yani bu olayın arkasında o insan var. Ben bir çocuğumla birlikte, 3,5 yaşındaki çocuğumla birlikte kadın sığınma evinde kalıyordum. Yaklaşık 8 aydır falan kadın sığınma evinde kalıyordum.
Anne, su içeceğim.
Bu adam hem çalışanlar hem içeridekiler, yani hem görevliler hem içeride kalan bayanlara kadar bize eziyet etmek için hepsini ayarladı. Biz ne kadar kadın sığınma evinde kaldıysak 8 ay boyunca içerideki insanlardan hep şiddet gördük. Hem psikolojik hem fiziksel hep şiddet gördük. Ben bu çadırda onun şiddetinden kaçtığım için kalıyorum. İçeridekilerin şiddetinden kaçtığım için kalıyorum. Benim çocuğum artık korkuyor içeride. Çünkü ben 8 aydır içerideyim. Benim çocuğuma hep içeride psikolojik şiddet uyguladılar. Benim çocuğum şu an küçücük bir tartışma olsa bile korkuyor. Küçücük bir başkasıyla aramda muhabbet geçse bile benim çocuğum korkuyor o yüzden. Ben o yüzden burada kalıyorum. Yani benim başıma gelen olayın üstü karakolda ve savcılıkta kapandı. Dosyayı kapattılar ve delil yetersizliğinden deyip dosyanın üstünü kapattılar.
Delil yetersizliği falan yok. Beni hastaneye götürmediler. Benim okuma yazmam yok. Bana sen eve git, biz seni arayıp hastaneye götüreceğiz dediler. Ben eve geldim. 4 ay 5 ay boyunca evde beni hastaneye götürmeleri için bekledim. Ben eve geldikten sonra beni ne arayan oldu ne soran oldu. Kimse arayıp kimse sormadı. Beni hastaneye götürmediler. Delil kararttılar resmen. Sonra da adına delil yetersizliğinden deyip dosyayı kapattılar. Ben şimdi bir daha suç duyurusunda bulundum. Bir daha şikayetçi oldum. Bir daha şikayetçi oldum diye gittiğim sığınma evlerinde bana ve çocuğuma şiddet uygulattırdı. İçerideki kalan bayanlara da, içerideki çalışan görevlilere kadar ben 8 ay boyunca çocuğumla birlikte kadın sığınma evlerinde hep şiddet gördüm. En son gördüğüm şiddet Mersin'deydi. Yine bir kadına ayarlamışlardı. Çocuğumun gözü önünde beni 15-20 dakika boyunca dövdü kadın. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Ben sesimin duyulmasını istiyorum. Ben de diğer kadınlar gibi ölmek istemiyorum. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Bu videomun depremle hiçbir alakası yok. Lütfen dinleyin. Benim gitmedik, çalmadık kapım kalmadı. Gitmedik yer kalmadı. Bütün kapılar yüzüme kapandı. Bu sesim duyulmasın diye her şey yapıldı.